Muzika notalarınnan bir ritmada düülän can. Bölä Kazayak küüyü yaşayanı için, Georgiy Danacı için deerlär. Muzika onun canı, muzika onun soluu, onun dünneyä bakışı. Bu çıkışları biz dä yaptık, bu adamnan taa yakından tanıştıktan sora. Hem annadık, ani başka bir eceli hiç yoktu nasıl olsun da. Danacı dinastiyası anılmış muzıkantlar, türkücülär. Georgiy Konstantinoviç bu dinastiyanın azası. Danacı aylesindä duuması ecelini belli etti.
Bobam, batüm, dädum, hepsi zanaatlanardı bu iştä. Da bän yoktu nereyi bükeyim. Da te bän dä küçüktän çekettim, sora üürendim.
Yoktu nereyi bükärsiniz dediniz, ama hep o kadar canınızdan geldi, istediniz bu
Canımızdan. Zanaatı. Bän küçüktän hep muzıka içindä dä bän beendim bu zanaatı. Da dedim, ani bän dä gidecäm bobanın ardına, batünün ardına.
Küçüklüü, gençlii muzıkaylan doluydu. O avalar, ani bobası Konstantin Födoroviç, batüsu İvan Konstantinoviç çalardılar, sansın büün dä kulaanda.
Bilerim taa küçüktän pek çok eski avalar. Onnarı açan getirerim aklıma, geler aklıma, nesoy benim çeketmä. Bän küçüktüm, bän çekettim 13 yaşında uje düünnerdä çalmaa. İlkin üürendim davulda taa 10 yaşında. Davulu, sora çırtma çalmaa çekettim. Sora boba aldı bana truba. Çekettim truba da te 2 yılın içindä üüretti beni, çalmardım düünnerdä sade hepini avaları, no çeketmäm 13 yaşında. Bilärdim 10 ava çalmaa, 2 yıladan oldu 50 mi, 100 mü, bän tutmêêrım aklımda.
Taa uşaklıında Georgiy Konstantinoviç kultura evinä gezmää başlêêr, muzıka orkestrosuna katılêr.
Uzun Afanasiy Paş, o zaman руководитель духового. Da o beni ilkin koyduydu klarneta da bän o instrumenti beenmedim, bän beendim trubayı.
Da te büünkü günädän çeketmäm bu evdän, bu Dom kulturadan.
Bu takım artık becerikli, üüsek adları olan muzıkantlarlan Georgiy Konstantinoviç büük sţenalara çıkmaa başlêêr. Taa uşaktı, ama buna hakı vardı, çünkü muzıkacılık uurunda becerikliini herbiri hem gördü, hem dä tanıdı bunu.
Sţenaya bän çıktım taa 11 yaşında. Духовой orkestrada, уже trubaylan çalardım. Sora açan biraz taa büüdüm, уже оркестр народной музыки, orada участвовать edärdim. Var nicä demää, активныйdım.
Georgiy Konstantinoviçin unikal vergisi var.
Bän var nicä avayı işideyim bir-iki kerä dä, bana diil lääzım başka işitmää. Bän sora göstereyim te.
Ne zaman annadınız, ani bölä bir verginiz var?
Bän kendim annamadım, benim uçitellerim söledi bana.
Ne dedilär?
Dedilär, ani bu uşakta var nasıl taa gençtän, diil nicä küçük uşaklar çekederlär üürenmää, onda da olmêêr yıllarlan, aylarlan, yıllarlan olmêêr. Bana bu verdilär, bän açan поступать ettim, уже şkolayı başladım, поступать ettim культпросветучилище, sora город Сороки. Açan поступать ettim orada, bizim vardı bir uçitelimiz Peni. Kol Pötr Trifonoviç, o bana koyduydu три.
Burada, küüdä.
Küüdä, Penidä. Açan oraya gittim dä, bän geçtim konkurstan. Te o tricäzlän geçtim konkurstan.
Pek tez Soroka kasabasının uçilişçesinin üürenicileri Georgiy Konstantinoviçin vergisini annadılar hem yaptılar çıkış, ani bu üç notası ona deyni pek az.
Bän в конце второго курса çalardım профессиональный orkestrada Sorokida. Кроме hem üürenärdim, hem orada, hem gelärdim evä düünnärä, hepsini savaşardım etiştirmää. В конце второго курса, в начале третьего, beni çaardı Dmitriy Georgiyeviç Uzun. O председатель колхоза, Дом культуры o zaman kolhoznıydı. Bizim boba da işlärdi pojarında, deermiş, ya çaar çocuunu buraya. Bän geldim. Girdim açan kabinetä, deer, şindi taa sabıydan ötää gidersin, yazêrsın заявление, getirersin bana. Da sabıydan ötää sän geçersin заочное отделение, da olêrsın руководитель оркестра. Bana bu pek удар oldu, ani bän taa genç, kendim eşil, hep adamnar bendän büük, bän ne yapacam, naşey bän onnara deyecäm, onnar büük adamnar, bän yok nicä onnarı susturayım, ne isteyim. Sora te Çekettim.
Kablettiniz bu teklifi?
Kablettim bu teklifi. Te Afanasiy Stepanoviç te uzun andım, Karapera Sergey Dmitriyeviç, Uzun Vasiliy İvanoviç. Onnar bendän taa büüktü dä. Hep te onnar lääzımdı, bän ölä sayêrım, lääzımdı akıl versin. Ani te sän руководитель оркестра, açan girersin sän orkestra, sän руководитель, seni lääzım seslesinnär, senin lafın lääzım geçsin.
Georgiy Konstantinoviçin lafı geçti. Büük yaşta adamnar onu sesledilär. İş ilerledi. Kazayak küüyün Duygum orkestrosu sık-sık türlü sţenalara çıktı.
Derä boyunda, çayır içindä vardı bir pınar, küüyä kafadar.
Küçücük onun boyu, sızantı tatlı, pek tatlı suyu. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun.
O tatlı sudan pek çok içildi, çok sıcak ekmek ondan yapıldı.
Yanından gençlär yanışardılar, pınar suyunda bakınardılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun.
Suladın küüyü pek çok vakıtlar, açan grant oldu, seni braktılar.
Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adın o kadar kaldı. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, neredä o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, Pınarı, sade bir adın o kadar kaldı.
Küüdä dä, rayonda da, ozaman taa respublika yoktu, açan bän çekettim 87-dä. Komrada da gidärdik, Kişinöva da gidärdik. Genä gezärdik çok. Biz 91-ci yılda, bän tutmayım aklımda şindi, 91-ci yılı Düzova taa gitmediydi Turţiya, biz gittik Turţiya. Томайский танцевальный ансамбль «Sevda», город Силивки.
Ama Georgiy Konstantinoviç ilk kerä aşırı devletä çıktı taa 80-ci yılların çeketmesindä.
Семейной династияylan gittiydik Soyuz Birliindä, Moskvada «Венок мира», фестиваль малых народностей Союза. Ozaman bän bilmärdim, vardı ölä naţionalistlär, kurd, uygur, uzbek, bütün, bütün Sovet Birliin respublikalarından vardı малые народности. Da biz orada olduk laureat konkursa. Çok erdä aldık ilk mestoları. Bu kollektiv hep, nicä demää, ilk, ikinci erdä. Üçüncüyü siirek.
Ne kadar gururluydu o zaman Danacı dinastiyası, ne kadar gururluydu gagauz halkı, ani onu taa o zamannar bu kadar üüsek erlerdä tanıttılar. Hem dinastiyanın hatırı için, hem Kazayak küüyü muzıkacılıkta taa üüsek uurlara çıkabilsin deyni, Georgiy Konstantinoviç hiç durmadı, hep işledi, havezi büüktü.
После 91-го года bana предлагать ettilär звание народный almaa. Kollektiv olsun образцовый. Şindi образцовый, ozaman звание народный. И toplandık серьёзно adamnarlan, gittik Komrada. Da bir kerä dä aldık. Sora gezdik taa çok. Gittik Rumuniyaya, gittik Bolgariyaya. Bolgariyaya gittik diil bir kerä. Turţiya, bilmeerim, bir 10, 15 bän saymadım. Bolgariya büündän büün te bu yıl уже var genä приглашение, болгарское наследство. Город Балчик. Bıldır da oradaydık. 2007-dä vardı 11 kollektiv. Европейский конкурс. Da biz aldık Гран-при.
Nereyi dä gitmediniz, her erdä gagauz halk avalarını çaldınız.
Her erdä, her erdä, da.
Bizim avalarımız nesoy? Ne kadar onnar gözäl, ne kadar duygulu, ne kadar onnarı sever kendileri gagauzlar hem dä başka devletlerin insannarı, neredä siz
Bizim bu küüdä bobalardan, taa ihtär çalgıcılardan bän aldım bir primer, ani Tutmaa te o havaları, onnar çalardı. Onnar pek gözäl havalar.
Elbetki, evelki zamannardan kalma halk avalarını Duygum ansamblisi korudu. Hem eminiz, ani bu avalar ileriyä dooru da korunaceklar. Çünkü geeridän gelän talantlı muzıkacılar var. Georgiy Konstantinoviç onnarı üüreder, nicä muzıkayı duymaa, nicä instrumenti dooru kullanmaa. Hepsini bunnarı temeldän annadêr, üreklendirer, ilham verer. Artık kendi üürencilerinin uşaklarını da üüreder. Onnarın birisi İvan Topal.
Georgiy Konstantinoviç, o islää üüredici, o beni çok ne üüretti muzıkada. O benim ilk uçitelim, именно trubada. Bän pek çok saa olum ona. O islää üüredici.
Var Topal İvanın taa iki üüredicisi, bobası İvan hem dä çiçisu Vladimir. Bu takım onun dolayında muzıkayı sevän insannarın sayısı çok. Herbirindän genç muzıkant nesä üürener.
Fortepiano üürenerim. Bobam çalêr fortepianoda. A ölä trubayı ayırdım, ani bizdä toplanardılar pek çok, bobam, çiçum, Georgiy Konstantinoviç toplanardılar, çalardılar evdä. Da bän işidärdim, seslärdim onnarı. Da naşey trubayı işittim da bana prямо islää geldi üreemä da bän bunu ayırdım.
İsteersin ötää dooru da senin yaşaman muzıkaylan baalı olsun?
Конечно, вот, isteerim bütün yaşamam muzıka olsun. O benim, nicä, isteerim zanaatım olsun da bän muzıkayı brakmayacam.
Üüretti Georgiy Konstantinoviç taa iki muzıkantı, Topal kardaşlarını. Büün onnar onun kollegaları.
Biler onu, var nicä demää, bütün respublika. Adam büün dä işleer, hem muzıka uurunda, hem üüredicilik uurunda üüreder genç çocukları. Onu bileriz küçüklüümüzdän taa, zerä biz hem kollega, hem dä bir parça soy da geleriz. O bizim eniştä geler. Da küçüktän taa hep gelärdik, açan bu Dom kultura evinä, görärdik, nicä onnar işleerlär. Vardı taa çok büük adamnar, muzıkantlar.
O pek islää bir muzıkant, талантливый. Onun aylesi bütün талантливыйdı, taa dinastiya Danacı, onu biler çoyu. Gagauziyada da, sade diil Gagauziyada da.
Kultura evi başı Mariya Taka seviner, ani Kazayak küüyü kendi muzıkacılarınnan anılêr, ani burada kultura ilerleer. Bu uurda bütün ürektän zaamet edennerä o şükürlü. Georgiy Konstantinoviç Danacı özel bir eri kaplêêr.
Talantlı hem dä cana yakın bir adam, angısınnan var nicä çok iş başarmaa. Bän Georgiy Konstantinoviçi bilerim taa uşaklıımdan, küçüklüümdän taa. Biz, onnar raametli benim bobamnan çok çalgıcılık ettilär, dinastiya, bütün çok işledilär bilä. Bobası, batüsu İvan Konstantinoviç, bobası da Konstantin Födoroviç.
Var nicä demää, ani o ayledä Georgiy Konstantinoviç büüdü pek zengin muzıka aylesindä. Angısında onun anası da, kızkardaşları da, kakusu da, Lida çalardı. Şindi o insannar uje çalmêêrlar, ama çalardılar. Da bän var nicä söleyim sade ii taraftan. O aylä için, bu adam için.
Herbir insan için önemni, ki zaameti tanınsın hem sayılsın. Georgiy Konstantinoviç bir acısınnan paylaştı. Bakmayarak büük yaptıklarına, buncak yıllık işinä, Gagauz Eri şannı kultura izmetçisi adını o taa kabletmedi.
Lääzımdı kabledeyim. Ne oldu ölä, ani kabletmedim. İstärdim вообще kulturayı brakmaa.
O kadar mı aar geldi?
O pek aar. Kim geçirmedi, o bilmeer. Ani açan işleersin bunca yıl, çok yıl işleersin. Seni bütün kolektiv isteer senin için. Голосовать eder, votat eder. Ani te bu adam bu kadar yıl işleer, bunca. Da kimsä senin önünü geçer. Oldu bizdä.
Bu acıları ensemää Georgiy Konstantinoviçä aylesi yardım etti. Eşi, uşakları, ne o kultura uurunda izmet pek islää bilän kakuları. Da o zaametindän atılmadı, işini brakmadı. O zaman aar gelmiş, kär istemişsiniz zanaatınızı brakmaa, ama brakmadınız. Besbelli sevgi pek büük zanaatınıza var.
Siz bilersiniz, benim var kakularım. Bän uje söledim bir kerä, biri yok, Lida kakum, Fedora kakum. Vaşko etiştim. Bän, nasıl, onnar geldi bana da dedi: "Sän utanacan. Bunca yıl götürdün bu zanaatı. Şindi brakdıynan sän bizi pozor edersin. Ani bu bizi kakularını ipin. Вперёд, işlemää." Te sesledim onnarı, sesledim kendimi, sesledim karımı, uşaklarımı da braktım o işi dä büündän büün, neysä dä, koşulu Taligada.
Zor kıpımnarda Georgiy Konstantinoviç bobasının laflarını aklına getirdi.
Benim bobam da därdi, ani hepsi ne zamansa gider. Biter bu yaşamak. No ne brakêrsın ardına, te o kalêr. İnsan görer onu. Kim geler te bir sţena, kim sesleer konţerti, görer te bu, nesoy biz vıstupat ettik, te şindi Ederlezdä, Herbir руководитель, herbir muzıkant, o kollektivdä herbir muzıkant olêr islää, açan senin için islää lafederlär. Rusça dener, когда очень хороший отзыв. Onnar bizdä oldu te Ederlezdä pek, pek, ey, Georgiy Konstantinoviç, pek islää, pek sevindik, pek nestettik. İnsan şindi bizim Gagauziyada insan, işçi insan. Pek çok işleerlär, pek çok koyêrlar uşaklarına deyni, semyalarına deyni. Da bän söleyecäm ki buna, ani lääzım dinnensin dä insan. Te ne kaldı bizim dedelerimizdän, Ederlez, Kasım, taa çok meropriyatiyalar, onnar lääzım olsun. Onnar, raz bizim dedelerimiz braktı, biz lääzım сохранять edelim onnarı.
Var mı ölä gün yaşamanızda, açan hiç instrumenti elinizä almêêrsınız ya da fikirinizdä muzıka hiç aklınıza gelmeer?
Şindi oldu ölä vakıtlar, ani hepsi gidärdi Moskvaya. Zordu birazcık para tarafından. Uşaklar, taman lääzım uşakları kaldırmaa, etişmeer. Mesela gittim Moskvaya. Braktım zanaatımı. Var pek çok insan, ani insan kalmadı, gittilär, o devlettä kaldılar. Benim var plemänniklerim, Lida kakunun çocuu, büük bir muzıkant. İşte braktı muzıkacılıı da gitti orada, o üürendi başka uurda, o ensedi te onu. Bän açan gidärdim 3 aya, benim aklım hep burada. Bana 3 ay geçärdi 3 yıl. Beni hep çekärdi evimä.
Hem evinä, hem zanaatınıza.
Hem ikisinä dä. Zanaatıma da, evimä dä hep çekti.
Darsıyadınız o kadar.
Pek, pek darsıyardım.
Büün Georgiy Konstantinoviç kollektivinä şükürlü.
Neredä var uygunnuk, neredä var annaşmak, orada iş gider.
Georgiy Konstantinoviç kendisini kısmetli bir adam sayêr.
Kısmet dener ona, açan adamın var aylesi. Benim var, uşaklarım var, çocuum var, kızım var. İslää karım. Yani hep поддержать eder beni. Var kakularım, var, nu, çok kavadarlarım. Поддержать ederlär da savaşêrız.
Danacı dinastiyasının muzıka uurunda istoriya sayfaları 1940-ıncı yıllarda yazılmaa başladı. Aylä başı Danacı Konstantin Födoroviç bütün aylesini, soy-sensellerini muzıka sevgisinnän ulaştırdı. Dolayında bulunan insannarı mayıl etti, meraklandırdı. Bu sayıda anılmış hem sevilän Dionis Nikolaeviç Tanasoglu hem Mariya Vasilyevna Maruneviç.
Maruneviç Mariya Vasilyevna.
O insan vardı, geldi bizä evä. Pek çok kerä kaldı bizdä evdä. Benim anam o vakıtlar, bilersiniz, nicä yoktu bu muzıka, muzıka nestesi. Mamu çalardı pek türkü. Mariya Vasilyevna, onnar var kaldı gecä bizdä ikisi, mamuylan. Ya Olä bu, bu türkücü, ya nestetti, Malä da gözäl sesin var, neste. Var kaldı bizdä. Sora Dionis Nikolaeviç bizim tät sport edärdilär, nesoy Keraţa havasını çalmaa. Bizim tät deer, mey, bän sendän taa biraz büük, te bölä lääzım çalınsın. Da yaptıydık te bu işi, onnar organizovat etti da gittik zonalnıy konkursa. İlkin çeketti zonalnıy, это районный, sora республиканский, sora Moskva, 35 kişi var, biz semyalarlan gittik, uşaklarlan. Braktık evlerdä kendi aylelerimizi, dädulara, babulara, komşulara da gittik bu uura.
Danacı dinastiyasının istoriya sayfaları doluşêr. Geeridän eni muzıkantlar büüyer. En küçücää Georgiy Konstantinoviçin 1,5 yaşında unukacıı. Muzıka uurunda beceriklii artık belli.
Var uje bir unukam, Tanä dedi, ani olaceymış. Bizä, bizim tarafa çeker.
Aha.
Muzıkant olacek.
Damarı çekmiş.
Varmış, derindän.
Ölä mi?
Küçük uşaktan var nicä derindän annamaa, ani.
Bu takım Georgiy Konstantinoviçin ötää dooru işlemää deyni hem kuvedi, hem dä ihlamı zeedelener.
Bizä, bizim Kazayan muzıka folkloruna pek büük, derin hem dä zengin bir iz brakêr. Bän sanêrım, ani bu hem önemli büünkü günä. Neçin deyni, var erlerdä kaybeler kultura, kaybeler folklor. A o bizi savaşêr hepsimizi toplamaa, getirtmää aklısına eski havaları, üüreder çocukları, eski türküleri. Te şindi geçennerdä biz laf oldu da deer, Mariya, deer, benim aklıma geldi evelki oyunnar havası. Bän deerim, Georgiy Konstantinoviç, o pek islää ideya, getirin aklımıza, toplayacez, yapacez bu işi dä. Uje lääzım olacek yazalım havayı da yapalım. Pek çok zenginnik var. Georgiy Konstantinoviçin muzıka uurundan da, herbir taraftan da Georgiy Konstantinoviçin fikirindä.
2020-ci yılda «Лучезарная музыка» konkursunda Georgiy Konstantinoviç Danacı Gran-pri ödülünü kazandı. Bundan kaarä kompozitorluk uurunda da kendi yaratmaları var. Hiçbir şüpesiz söleeriz, ani muzıkayı hem sţenayı o bütün ürektän sever. Onun canı muzıka ritmasına görä düüler. Haliz açan Kazayak küüyünä adalı avaları çalêr.